Değerli hemşehrilerim, öncelikle başı rahmet ortası mağfiret sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayınızı en içten dileklerimle kutlar, şimdiden hep birlikte Ramazan bayramına kavuşmanın sevincini yaşamayı Yüce Allah'tan temenni ederim. iki bin on üç yılı Milliyetçi Hareket Partisi Dulkadiroğlu İlçe Teşkilatı Kurucu Asil Üyesi, Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi mevcut Dulkadiroğlu Belediye Meclis Üyesi, iki bin yirmi dört yerel seçimleri Cumhur İttifakı Dulkadiroğlu Belediye Başkan Aday Adayı ve şu an Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Dulkadiroğlu Belediye Meclis Üyesi adayı bir kardeşiniz olarak, gördüğüm lüzum üzere birkaç husus hakkında sizleri bilgilendirme ihtiyacı hissetmekteyim. Malumunuz ülkemiz için Türkiye yüzyılının başlangıcı olan iki bin yirmi dört yılı otuz bir Mart mahalli idareler yerel seçimlerine çok az bir zaman kalmıştır. Bu sebeple Dulkadiroğlu ilçemiz için birçok siyasi partiden belediye başkan adayları ve belediye meclis üyesi adayları sahada çalışma yapmaktadır. Burada önemli olan konu şudur ki, otuz bir Mart akşamı şehrimiz ve ilçemiz için en hayırlı olanın gerçekleşmesi ve kazananın şehrimiz ve ilçemiz olması adına tercihlerimizi sağlıklı ve doğru bir şekilde yapmamız gerekmektedir. Bu anlayış için ise yerel seçimlerde tercihlerimizi netleştirirken şehrimiz için daha sağlıklı hizmet alabilmek adına, genelden yerele birlik, ülkede yönetimde dirlik anlayışını benimsemek gerekir. Ancak tercihlerimizi ayırmadan ayrışmadan Dulkadiroğlu için canla başla çalışacak ve istikrarı koruyacak anlayış yerine sırf tepki olsun, değişiklik olsun diye macera aramak yönünde kullanırsak şehrimize ve ilçemize beş yıllık bir dönem kaybından başka bir şey getirmeyeceği malumunu yaşayarak tecrübe etmek kaçınılmaz olacaktır. Bu vesile ile başkalarının da geçmiş dönemlerde ve bu dönemde kapı kapı gezip ancak herhangi bir makam ve konum bulamayıp belli bir menfaat uğruna işbirliği ve çıkar ilişkisi içerisine girdiklerini de asla göz ardı etmememiz gerekmektedir. Bilge liderimiz Doktor Devlet Bahçeli Bey ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in, Cumhur bizim Türkiye hepimizin, anlayışı ile hesapsızca ve olağan bir şekilde iki bin on altı yılından günümüze kurmuş oldukları Cumhur İttifakı anlayışımıza sonuna kadar sahip çıkmak her vatandaşımızın gelecek nesillere bırakacağı yegane mirastır. Kamuoyuna saygıyla arz ederim. İnşaat Mühendisi Nasuh TIMARCIOĞLU, Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Dulkadiroğlu Belediye Meclis Üyesi Adayı.